Ya lokantalara veriyorlar, diğeri yere düşmüş.
Yeniden Refah Partisi Adıyaman Merkez İlçe Başkanı Özcan Bozkurt ve beraberindeki partililer esnaf ziyaretinde bulundu.
O, o benim gücüm yani ha.
Peki usta bu tahta bence çam mam şey ekmeğe zararlı değil mi?
Yok o değil, o ondan değil.
Yok,
O sis yapan bir.
He.
Sis yapmıyor.
E ne olacak bu böyle? on altı tane fırın, on altı tane fırın bugün kapanışını vermiş.
Vallahi böyle.
sekiz tane biz e, fırıncılar odasını ziyaret ettik.
Ha, ha bak geldi.
Ha. Ha geldi patron.
Patron geldi. Patron geldi geldi de.
Ziyaret ettik.
Yani.
sekiz tanesi kapanışını vermiş.
Yani ortada bir şey yok. Ya.
Ne olacak ki abi?
E ne olacağı var mı abi yani?
Yok tabii de o boş yani.
Millet yani ekmek zengine fakire bakmaz değil mi?
Başkan Bozkurt ziyarette esnaflar ile sohbet ederek ekonomik sorunları dinledi.
Şimdi yarın, yarın netleşiyormuş.
Başkanım söyle, tabii ki.
Buğday fiyatları var ya.
Tamam netleşiyor da şimdi ben sabah fabrikayı aradım.
Yarın, yarın, yarın netleşiyormuş. Evet.
Netleşiyor. Fabrikayı aradım. Fabrika bana diyor ki fiyat yok. Diyorum unum yok, ay içeride unum yok.
Ha bak.
Un alacağım. Fiyat ver diyorum. Abi dört yüz seksen milyon.
dört yüz seksen lira.
Evet, anlaşma var diyor. Yarın işte bugün işte buğday alımları işte sözleşme olacak, şey olacak. Yarın itibariyle üç yüz seksen, üç yüz doksan o civarı.
Bak.
Vicdanlarına kalmış bir iş.
Evet tövbe ya.
Serbest piyasa olduğu için.
Başkan demiş on altı tarafını kilitlemiş.
Evet.
Ne on altı on beş, on beş.
Evet.
on beş. on beşe yakın oldu.
Şu anda Cumhuriyet Mahallesi'nde Cumhuriyet Fırını şu anda arkadaşımıza da kilitli.
Ee, on beşe yakın. Adam şey satıyor. Tezgah mezgah satıyor.
Malzemelerini satıyor. Pasalarını satıyor işte malzemeleri varsa.
Facebook'ta paylaşmış, satıyor bunları. Ya tabii bu vatandaşı da sıkıntıya sokacak. Tek sizden değil. Siz giderseniz vatandaş gidecek. Şimdi vatandaş ne yapacak?
Dur yani yapacak bir şey yok. Yani benim de dayanma gücüm bir yere kadar, bir yerden sonra ben de kilit vuracağım buraya.
E tabii. Abi bu konuşu burada içeri atar bizi. Yok yok ne kadar var?
Tabii. Alırken sizin alım gücünüz yok. Bir vatandaşın ekmek alma gücü yok.
Esnaflar yaşanan zamların her alanda etkisini gösterdiğini belirtti.
Yarın kesilecek.
Yarın cuma, biz de cumayı bekliyoruz. İşte cuma günü görüş olacaktı.
He, yarın köy kesilecek. Ona göre fırıncılar hareket edecek. Yarın görüyoruz. Yarın çıkacak karara göre biz artık ona göre hareket edeceğiz yani.
Ya yani yok.
Artık iyi mi olur, kötü mü olur? İnşallah iyi olur. Temennimiz bu.
İnşallah iyi olur. Alım gücümüz de yok. Yani şimdi mesleği bıraktın gittin, zaten bir yağ otuz liralık yağ olmuş iki yüz lira.
Evet.
Nereden getirip alacağız biz onu? Çoluk çocuk var, ev kirası var.
Abi yirmi senedir ben bu arkadaşı fırıncı olarak biliyorum. yirmi senedir. Bak yirmi senedir taş taş üstüne koydun mu usta?
Ben mi? Yok ben.